Değiştirelim dedik. Hemen mırmırını aldı. Mırmır katili. Çok iyi boy ya. Var herhalde. Ama aynen.
İki gözümüzün çiçeği eşkinamız geldi.
Aynen, çok güzel boy. Var herhalde bir 500 gram altı. Evet, abim balığını aldı.
Oo.
Şu an kalamanın sesi. O eşkina. Eşkina abi, az çıkar yukarı. Kaçıyor. Sağlam bir eşkina.
Hacı abi yaklaş.
Suya indim arkadaşlar. Hop basket.
Nereye basket? Hacı abi kaçacak.
Şey kilitlenmemiş. Hop basket. Aley be. Eşkina katili. Balığını yine alıyor. Yürü be. Ya şu kıyıya alalım da öyle videosunu çekeyim.
Ver abi fileyi bana.
Ya.
Bırak onu.
Adam var ya, zoru denedi. Eşkina dedik, eşkina dedik bugün. En sonunda eşkinayı kaptı. Şu kamerayı da sileyim de güzel. Ben biraz fileyi açalım derdine düştüğümüz yerde şey yapamadık ama. Oo, aynen baba bir eşkina.
Oo, iyi boy Hacı abi.
Oltayı da kırmadı. Dipoksiyonuyla mı aldın, süslü mü?
Süslü.
Lan var ya, eşkina tutamıyoruz tutamıyoruz diye nasıl ağlıyorduk ha. Yürü be.
Oo.
Arkadaşlar şöyle baba bir eşkina. Geldik var ya, her yere ata ata denedik. İstavrit denedik, levrek denedik, mırmır denedik, her şeyi denedik. Balık yok, tam böyle gittik gideceğiz. Ama aynen, aynen çok güzel boy.
İki gözümüzün çiçeği eşkinamız geldi.
Var herhalde bir 500 gram 600 gram değil mi?
Var.
Var değil mi aşağı yukarı?
Var aşağı yukarı var.
Neyle aldın? Takımını da göster.
Oo, sağlam oturmuş yine de.
Sağlam oturmuş.
Yoksa sen
Ama şeyi katlandı, file katlandı. Ben ne yapayım?
<laughs> ilk kepçeyi salladığında gidecekmiş hayvan.
Oo, şöyle bir yan tut bakalım, göster bu arkadaşı, kendini de göster. Arkadaşlar böyle çok rengarenk, sırtı böyle hafiften morumsu ama şu an çok böyle yanakları morumsu. Şöyle boydan gösteriyorum. Böyle çok güzel bir hayvan. Genelde karanlık sularda yaşar. Aldığımız yem Fuji Sandworm. Dipten aksiyonla 3 gram, 4 gram ya da 4 gram ufak ufak çeke çeke aldık.
4.
Şimdi genelde bu arkadaşlar eşli yaşarlar. Onun için bunun olduğu yere birkaç tane daha yapıştıracağız yani.
Herkese rast gelsin.
Herkese rast gelsin arkadaşlar. Hadi bol şans.
Evet arkadaşlar.
Şimdi eşkina aksiyonu nedir? Nasıl yapılır? Şimdi bir tane eşkina tuttuk madem, arkadaşlara da anlatalım ki herkes bilsin. Şimdi şöyle güzel bir atış. Dipten mi çekiyorsun? Orta su mu çekiyorsun? Su üstü mü çekiyorsun?
Ben üçlü vuruştan çekiyorum ya.
Nasıl yani?
İpin başını aldık. 1, 2, 3.
Dur.
Böyle.
Bir daha yap.
1, 2, 3.
Yani dipten yukarı doğru vura vura çıkarıyorsun, doğru muyuz?
1, 2, 3. Aynen öyle. Genelde ikili daha iyi şey de icabında üçlü dörtlü yapıyoruz biz.
Niye?
Onda levrek de atlarsa orta suya kadar çıkartıyoruz yemimizi.
Levrekte gelme ihtimali.
Şansımızı daha çok arttırıyoruz. Yani tek balığı atmamış oluyoruz. Mırmır da gelirse mırmıra da atmış oluyoruz. Üç şansı da deniyoruz yani. Kimi zaman dörtlü çekiyoruz, kimi zaman beşli çekiyoruz. Ama genelde üçlü.
Evet.
Üçlü daha çok verimli oluyor.
Her bölgedeki balığı takip etmiş oluyorsun en azından.
Yani.
Zaten kurt atıyoruz. Aslında istavrite de denedik de İstavrit bu sene nedense olmadı yani hiç.
Her şey atıyoruz.
Doğru düzgün bir istavrit Marmara'da yakalayamadık. Ya ilk sezonlarında tamam çok iyi istavrit yaptık. Deli gibi istavrit var bir 15 gün 20 gün. Ama sonra bir gitti. Hala yok. Şimdi istavritle uğraşmıyoruz açıkçası. Mırmır denedik geçen gün. Hiç başarı yoktu. Uzun zamandır işlerden fırsat bulup da gelemiyorduk zaten. Az bir niyetlendik. Bayağı bir attık aslında. 1,5-2 saat attık farklı farklı noktalarda deneye deneye ama maalesef balık tutamadık. Ta ki abim eşkinayı çekene kadar. Yemi göstersene abi.
Yani bir de yeminizin üzerinde yosun olmasa daha sağlıklı aksiyon oluyor.
Bir de hırsızı nasıl geçirdiğini de göster.
Hırsızımız böyle içten geçirdik biz. Ben
Elinle kapatsana. Şimdi hırsız
ana iğne sağa bakıyorsa hırsız arka tarafına bakması daha sağlıklı. İcabında arka tarafında balık vurursa arka taraftan alsın diye yemi. Sağından da solundan da vurursa her türlü balığın atladığı zaman alıyor yani.
yemi alıyor. Kaç gram atıyorsun?
Ben 4 atıyorum genelde, her zaman genelde ben 3, 4, 5 atarım. Atıyorum genelde. Ağırlıklı 4-5 daha çok çalıştırıyorum ben. Çünkü daha uzak mesafeye atabiliyorsun. Daha çok aksiyon yapıyorsun.
Daha çok yeri tarıyorsun.
Yani daha çok yeri tarıyorsun. Şimdi kumluk alanda olduğu zaman 5 gram daha iyi. Çünkü dipten yukarı doğru çektiğinde kurt kumu kaldırmış geliyormuş gibi hissettiriyor balığa.
Evet. Kumu da kaldırıyorsun dipten çekince, doğru muyuz?
Tabii canım, kum kalktığında böyle balık oradan solucan çıktı zannediyor. Oraya doğru yöneliyor. Ondan sonra yemi gördükten sonra zaten balık varsa kaçışı yoktur yani.
Zaten bizim aslında yaptığımız tek şey solucanın gerçeklik taklidini yapmak yani.
Aynen öyle.
Kurdun.
Kurdun gerçeklik taklidini yapmaya çalışıyoruz.
Neyse arkadaşlar, size de bol şans, böyle en azından bilgilendirme olsun. Şimdi tutarsak yine video çekeceğiz inşallah.
Yetişe.
Abim yine balığını aldı. Adam şanslı bugün. Kalama aça aça geliyor, bakalım ne? Abi bir dakika.
Sağa doğru yüzüyor herhalde.
Sağa doğru yüzüyor boşluklarını. Şöyle çekmeye çalışacağım.
Kurtulmuş olamaz ya.
Yok yok, asılıyor asılıyor.
Aa, geldi geldi geldi.
Mırmır ya. Hop, bir mırmır daha.
Adam mırmır katili ya.
Mırmır kadar mırmır.
Adam mırmır katili. Önce de takipçilerimizle de konuştuk. Adamlar da tutamadılar. Biz de tutamadık diye ağlıyorduk. Bir yer değiştirelim dedik. Adam mırmırını aldı. Mırmır katili.
Evet.
<laughs> Güzel ama ha, güzel boy.
İyi boy.
İyi boy.
Herkese rast gelsin arkadaşlar.
Aynen, ben de kırmızıya döneyim artık. Adamın oltası kırık ama balık tutmaya hala devam ediyor. <laughs>
Affetmez kardeş, affetmez.
Aynen. Evet, kapattım.
Arkadaşlar, bizim birader bir tane eşkin aldı.
Evet, en sonunda
Şeytanın bacağını kırdı.
şeytanın bacağını kırdım. En son oltayı kıracaktım. Niye? Çünkü 3 tane büyük balık kaçırdım. Geçen gün avımda çok talihsizlik. En sonunda eşkinayı aldım ama sağlam oturmuş. Baksana.
İlk önce büyük olup olmadığını tahmin edemedim ama. Aa, sana pislik dedi. Lanet olası pislik suratına.
Boy böyle güzel arkadaşlar. Çok da ihtişamlı güzel balık. Ve çok da güzel çekti. Önce bana doğru yüzdü. Lan kaçırdım diye düşündüm. Ama ana iğneye çok güzel oturmuş. Çıkar. Dur aslanım dur. Elimi kirletmek istemiyorum. Dur. Baksana hala çok güçlü. Ya acayip hayvan ya. Oğlum. <laughs>
Balıklar zahirdir arasındaki. <laughs> Ensesinden yakalasana oğlum.
Niye böyle yapıyor? He?
Ensesinden yakalasana.
Arkadaşlar böyle güzel bir boy. Renklerinin güzelliğine baksana abi. Çok ihtişamlı bir hayvan ya.
Aynen öyle.
Maşallah.
Baksana çok iyi boy ya.
Çok güzel evet. Var herhalde bir 800, 700.
Var var.
Var. Aşağı yukarı biz tahmini söylüyoruz. Arkadaşlar şöyle bunu yiyeceğiz. Boy küçük olsa salıyoruz da genelde. Boy büyük olunca alıyoruz. Biliyorsunuz bizim kovamız yok. Hayvanı bin poşetine koyuyoruz. Neyle aldık? Asıl mesele bu. Yanaşalım Mehmet Ali Bey. Arkadaşlar şöyle Fuji'nin Yumi'si var.
Odaklanmadı ya.
Ekrana tıkla bir tane.
Heh, tamam.
Fuji'nin Yumi'si var. Ben morunu atıyorum. Mırmır, levrek, eşkina, istavrit bile. Hatta az önce de istavrit aldım bununla. Aksiyona göre biz dip aksiyonu çekiyoruz bu ara mırmır var diye. Levrek istediğimiz zaman su üstü çekiyoruz. Ucuz bir yem. Alınabilir yani. En azından takımın suda kaldı mı üzülmene gerek yok. Ben 3 gram atıyorum. Abim 4 gram atıyor. Ben morunu atıyorum. O kırmızısını atıyor. Eğer kırmızıda verim varsa kırmızıya dönüyoruz. Morda verim varsa mora dönüyoruz. Florokarbonumuz var. Bugün var. En azından. Öyle. Herkese bol şans dilerim.
Ha.
İnşallah tutarsak daha devamını paylaşacağım.